Merhaba gençler, sulu çözelti dengeleri 2 olarak ayırdığımız konu bölümümüzden devam ediyoruz. Sulu çözelti dengelerinde kuvvetli asit ve bazların pH değerlerine bakacağız bu bölümümüzde. Zayıf asit ve bazların pH değerlerine bakacağız. Tampon çözeltilerimize bakacağız. Tuz çözeltilerinde asitlik bazlığa bakacağız. Kuvvetli asit baz çözeltilerinde titrasyon dediğimiz durumu inceleyeceğiz. Kuvvetli asit ve bazların pH değerlerinde arkadaşlar kuvvetli yani monoprotik tek değerlikli olarak ifade ediliyor. Test kitaplarında karşınıza çıkarsa lütfen şaşırmayın. Tek bir hidrojen var olduğunu bileceksiniz. Ve asit konsantrasyonu olarak alınmış bir durumda. Kuvvetli yani monoprotik bazlarda ise yine aynı şekilde tek değerlikli olarak ifade edilen OH değeri burada baz konsantrasyonu olarak ifade edildi. Eşitlikleri kullanılarak pH ve pOH hesaplamaları yapılacak ve Ca asidinin derişimi Cb bazın derişimini gösterecek. Biz burada bu ifadeyi kullanırsak 0,1 molar hidroklorik asit çözeltisinde tek yönlü ok var. Demek ki ben buranın güçlü bir asit olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Kuvvetli bir asit olduğunu söylüyorum. Dolayısıyla 0,1 molar burası ise 0,1 ve 0,1 olarak ifade edilen hidrojen dediğim derişimin eksi logaritma pH'tan artık geldiğini bir önceki konu kavrama kısmında açıklamıştık zaten. Dolayısıyla burada da zaten gösterildi. pH'ın 1 olduğunu bulabiliyorsunuz. 0,01 molar sodyum hidroksit çözeltisinin pH ve pOH kavramları sorulmuş. Şimdi hemen yazdım. Tek basamakta ilerleyecek çünkü kuvvetli bir bazdan bahsediyoruz. Burada sodyum artı hidroksit eksi olmak üzere. Burası 10 üzeri eksi 2 molarsa eğer ki burasının da 10 üzeri eksi 2 molar olduğunu ve buranın da 10 üzeri eksi 2 molar olduğunu söyleyebilmem mümkündür. Dolayısıyla pOH eşittir eksi logaritma OH derişimi olarak ifade edilen bir durumdadır. Eksi logaritma <clears throat> 10 üzeri eksi 2 burada pOH'ın 2 olduğu bir durumdan bahseder. pH ve pOH dediğimiz kavramların 14'e eşit olduğunu konuşmuştuk. pOH dediğimiz kavram 2 ise pH dediğimiz kavramın da 12 olduğunu ve burada pH skalasını çizdiğimiz zaman 0, 7, 14 aralığında bu tarafa doğru bazlığın arttığını konuşmuştuk. pH'in 12 olduğunu söylüyorsak buranın zaten kuvvetli bir baz olduğunu söyleyebilmemiz mümkün olacaktır. Zayıf asit ve bazların pH değerlerini bulurken zayıf asitler ve zayıf bazlar suda kısmen iyonlaştıklarından çözeltilerin pH değerlerini hesaplamak için iyonlaşma denge bağıntısından ve denge sabitinden yararlandığını konuşmamız gerek.
Bu kapsamda şimdi elinizde HA olarak ifade edilen bir asit var ve bu iyonların ayrıştırılmış durumda H artı A eksi olmak üzere. Başlangıçta bir asit konsantrasyonunuz var ve burada bir iyonlaşma söz konusu. Başlangıçta ürününüz yok, iyonlaştırdınız. Buranın değerleyince buralardan da artış yaşandı ve burada arkadaşlar asit konsantrasyonunuzdan iyonlaştırdığınız madde miktarını çıkarttınız ve buraları X olarak yazdınız. Bildiğiniz üzere bir asitlik sabiti vardı. Dediğim gibi önceki konu kısmında bunu konuşmuştuk. Şu kısmı ne yaptınız? İhmal ettiniz ve ihmal ettikten sonra X kare bölü asit konsantrasyonu olarak ifade ettiğiniz kısmın Ka'ya eşit olduğunu söylediniz. Buradan X karenin Ka çarpı asit konsantrasyonu olduğunu bulduktan sonra arkadaşlar hidrojen derişimi olarak ifade ettiğiniz kavramların şuradaki iki eşitliğini gördünüz. Bunu baz içinde kullanırsak bu iki eşitliğinde hidroksit iyon derişimini buldurmaya yaradığını konuşabilmemiz mümkün olacaktır. Monoprotik dedi, bir asit dedi. Monoprotik asit tek bildiğiniz üzere değerlikli bir asidimizdir. Dolayısıyla ben bunu HA olarak ifade edilebilir. Ben bunu şu şekilde ayırırım. H artı A eksi şeklinde yazarım. 25 Celsius'taki asitlik sabiti dediği şey nedir arkadaşlar? Ka değerimizin bize 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 olduğu söylenmiş. Bu asidin 0,5 molarlık sulu çözeltisinin hemen aldım burayı 0,5 molar olmak üzere. Başlangıçta ne olmazdı? Ürün olmazdı. Bunu iyonlaştırdım. Eksi x kadar harcadım. Buralardan da x kadar arttırdım arkadaşlar. Bu kapsamda denge anında burada 0,5 eksi x, x ve x olarak ifade ettiğim bir durum oluşturdum. Ka dediğim şey bildiğiniz üzere x kare, yani ürünlerdeki maddelerin derişimleri. Ancak şurasının ne olduğunu söylemiştik? İhmal edildiğini söylemiştik. 0,5 eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 olacaktır. X kare buradan gençler 10 çarpı 10 üzeri eksi 7'den 10 üzeri eksi 6'dır. X de buradan 10 üzeri eksi 3 olarak ifade edilmektedir. X dediğimiz şey eğer ki 10 üzeri eksi 3 ise hidrojen şuradaki derişimi 10 üzeri eksi 3 olur. Ve burası eğer ki 10 üzeri eksi 3 ise pH eşittir eksi logaritma H derişimi olarak ifade edilecek. Ve burası eksi log 10 üzeri şöyle eksi 3 olacaktır. Ve buradan da arkadaşlar pH'in 3 olarak bulunabileceğini söylemeniz mümkündür. Tampon çözelti olarak bahsettiğimiz şey ne?
Az miktarda asit ya da baz eklendiğinde ortamın pH değerinin değişmesine direnç gösteren çözeltilere biz tampon çözeltiler diyoruz. Tampon çözeltiler zayıf eşlenik asit baz çözeltilerden oluşmak durumunda. Tampon çözelti arkadaşlar aynı zamanda zayıf asit ve zayıf asit tuzu ya da zayıf baz ve zayıf baz tuzunun çözeltisi olarak ifade edilir. Her iki bileşen de ortamda mevcut olmak zorundadır. Bu kısmı önemli. Asidik tampon örnek verilirken asidik tampon dediğiniz kavram zayıf bir asitle onun tuzu ya da arkadaşlar buradaki iyonlardan bahsedilmiş durumda. Aynı şurasındaki gibi. Bununla birlikte bazik tampon dediğiniz kavramda zayıf bir baz ve bunun tuzu ya da buradaki iyonlar olarak ifade edilmiş durumdadır. Aşağıdakilerden hangisinin tampon çözelti olduğu söylenmiş arkadaşlar. Bildiğiniz üzere hidroflorik asit arkadaşlar zayıf bir asittir. Zayıf bir asitle aslında bunun tuzundan bahsetmemiz gibi bir kavram söz konusu. Çünkü burası potasyum hidroksitle HF dediğiniz iki tane baz ve şöyle baz ve asit karışımından meydana gelmiş olan bir kavram. O yüzden ben buranın tampon çözelti olduğunu söyleyebilirim. Zayıf asit ve onun tuzu olarak ifade edilmek durumunda. Buraya baktığınız zaman ise arkadaşlar burada kuvvetli bir asitten bahsediyorum. Hidroklorik asit. Kuvvetli bir asitle beraber arkadaşlar şurada aslında sodyum hidroksit bazıyla hidroklorik asidinin birleşmesi sonucunda var olan nötr bir tuzdan bahsediyorum. Her ikisi de kuvvetli olarak ifade edilecek çünkü burası zayıf bir asit. Dolayısıyla ben buranın tampon olmadığını söylemek zorundayım. Tampon çözelti değildir diyebilirim. Devam ettim. Tampon çözeltilerin özellikleri söz konusu. Tampon çözeltilerde pH değişimi ihmal edilecek kadar azdır arkadaşlar. Bir zayıf asit ve onun tuzunun karışımı asidik tampon olarak ifade edilir. Bir zayıf baz ve onun tuzunun karışımı ise bazik tampon olarak ifade edilmek durumundadır. Tampon çözeltideki asit eklenen bazı arkadaşlar nötralleştirir ve tampon çözeltideki baz da eklenen asidi aynı şekilde nötralleştirmek durumundadır. Tuz çözeltilerinde asitik bazlık kavramından bahsedersek ise tuzlar asitlerle bazların tepkimelerinden oluşan iyonik bileşiklerdir bildiğiniz üzere asidin anyonu ile bazın katyonundan oluşmaktalar. Tuzu oluşturan asidin veya bazın kuvvetli ya da zayıf olmasına göre tuzu da asidik, bazik veya nötr olmak üzere sınıflandırıyoruz. Bir iyonun su ile tepkimeye girerek zayıf asit veya baz oluşturmasına biz hidroliz ismini vermekteyiz. Bilginiz olsun. <clears throat> Nötr tuz kapsamına baktığımız zaman kuvvetli asitlerle kuvvetli bazların oluşturdukları tuzlar sizin nötr tuzlarınızdır. Dolayısıyla nötr tuzları oluşturan kuvvetli asitlerle bazlardan gelen anyon ve katyonlar hiçbir şekilde hidroliz olmazlar arkadaşlar. Çözeltinin pH'inin 7 olduğu durumda zaten biz nötrlükten bahsetmek durumundayız. Kuvvetli asitlerden ve kuvvetli bazlardan bahsettiğiniz zaman buradaki bakın ne almış arkadaşlar? Şuradaki anyon ve buradaki katyon alınmış. Buradaki yine katyon, buradaki anyon alınmış ve burada nötr tuzlar oluşturulmuş durumdalar. Asidik tuzlara baktığınız zaman ise arkadaşlar kuvvetli bir asit ile zayıf bir bazdan, şurası önemli bir kavram. Kuvvetli asit ve zayıf bazdan ne oluşacak? Asidik tuz oluşmak durumunda. Asidik tuzun zayıf bazdan gelen katyonunun su ile hidroliz sonucu hidronyum iyonu oluşmakta. Hidrolizi her zaman zayıftan gelen iyonlarla yapmak durumundasınız. Burası önemli arkadaşlar. Hidroliz dediğimiz olay zayıftan gelen iyonlarla yapılır. Bu tuzlar suda çözündüğünde çözelti asidik olmak durumundadır. Asidik tuz olduklarından ötürü. Burada arkadaşlar amonyum nitrat asidik bir tuzdur. Neden asidik bir tuzdur? Bundan konuşursak kuvvetli bir asit olan nitrik asitle zayıf bir baz olan amonyağın birleşiminden meydana geldiği için bu türlü bir ifade kullanmamız doğru olacaktır. Şimdi buraya baktığınız zaman arkadaşlar zayıftan gelen iyon şu kısım olarak ifade edildiği için hidrolize uğrayan iyonun burası olması gerektiğini söyleyeceksiniz. Anyon hidrolize uğramayacak çünkü buraya baktığınız zaman nitrik asitten gelen, kuvvetli bir asitten gelen iyon olarak ifade edilecek. Burada bakın şuradaki iyonumuzu aldık. Hidroliz dediğimiz şey suyla yıkımdı. Suyla tepkimeye soktuk. Suyla tepkimeye girdirirken burada NH3 dediğiniz bazını ve hidronyum dediğiniz asidini oluşturdu. Zayıf bazdan gelen katyon suda eşlenik bazı olan amonya ve hidronyum iyonunu oluşturduğu için ortamı ne yapacak arkadaşlar? Asidik hale getirecek. Zaten asidik bir tuzdan bahsediyoruz. Bazik tuzlar yine aynı kavram. Kuvvetli bir baz bu sefer. Kuvvetli bir bazla zayıf bir asitten meydana gelen tuzları biz bazik tuzlar diyoruz. Bazik tuzun zayıf asitten gelen anyonu, bakın zayıf asitten gelen anyonu bu sefer su ile hidroliz olacak. Çünkü hidroliz ne ile oluyordu? Zayıftan gelenlerle. Zayıftan gelen iyonlarla hidroliz gerçekleştirilirdi. Bu tuzlar suda çözündüğünde çözelti bazik hale gelecek. Zaten ismi bile bazik tuz. Çözeltideki pH de 7'den büyük, H derişimi de OH derişiminden daha küçük olmak durumunda. Buraya baktığınız zaman arkadaşlar sodyum siyanür bazik bir tuzdur. Sebebi nedir? Sodyum hidroksit olarak adlandırılan kuvvetli bir bazla zayıf bir asit olan hidrojen siyanürün tepkimesinden meydana gelmiştir. Ve burada sodyum ve siyanür iyonları oluşturulurken siyanür iyonu zayıftan geldiği için burada hidroliz burayla olur. Hidroliz gerçekleştirilmesi için suyla tepkimeye girdirdin. Suyla tepkimeye girdirdiğin zaman burası bazik bir tuz olduğu için bazlığı temsil eden hidroksiti oluşturmakla beraber buradaki hidrojeni aldı ve hidrojen siyanür dediğimiz kısmı oluşturdu diyebilmemiz mümkün olacaktır. Asit, baz ve tuzlarda arkadaşlar kuvvetli asit ve kuvvetli baz nötr tuz oluşturur ve hidroliz olmaz. Bu kısım önem teşkil eder. Kuvvetli asit ve zayıf bazdan asidik tuz olur, hidroliz olabilir. Zayıf asit kuvvetli bazdan bazik tuz olur ve hidroliz olabilir. Sonuç olarak bir tuzu nötr, asidik veya bazik olarak sınıflandırabilmek için tuzu oluşturan asit ve baz kuvvetlerine bakmanız gerekmekte. Aşağıda verilen tuzların sınıfını yazınız demiş. Şimdi bu kısımda arkadaşlar burası demir hidroksit olarak adlandırılacak ve aynı şekilde hidroklorik asit olarak adlandırılacak. Burası zayıf bir baz ve kuvvetli bir asiti temsil eder. Dolayısıyla buradan oluşan şey de ne olacaktır? Asidik tuz olmak durumundadır. Bu kapsamda ise arkadaşlar burası potasyum hidroksit ve H2SO4'ten oluşturulan, bakın şurası kuvvetli bir baz ve burası da bildiğiniz üzere sülfürik asit kuvvetli bir asittir. Dolayısıyla her iki kuvvetli ise nötr bir tuz oluşmak durumunda kalacaktır. Kuvvetli asit baz çözeltilerinde titrasyon dediğimiz olaydan bahsedersek sulu ortamda gerçekleşen tuz ve su oluşturan asit ve baz tepkimelerine biz nötralleşme diyoruz arkadaşlar. Birbirlerini nötrleme anlamına gelmekte. Asit ve baz tuz ve suyu oluşturarak tepkimeye girmektedir. Asit ve baz çözeltileri karıştırıldıklarında asitten gelen hidrojen iyonu ile bazdan gelen hidroksit iyonu etkileşerek su oluşturmaktadır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere H2O sıvısını ya da hidronyum ve hidroksit iyonları 2 mol su şeklinde açığa çıkmaktadır.
Bir çözeltinin nötr olması için H ve OH iyonlarının mol sayılarının eşit olması gerektiğini bileceksiniz ve bu çözeltide arkadaşlar hidrojen iyonları ve hidroksit iyonları eğer ki birbirlerine eşitse çözeltinin nötr olduğunu söyleyebilmeniz ve pH'in 7 olduğunu ifade edebilmeniz doğru olacaktır. Kuvvetli bir asit ile kuvvetli bir baz tam nötralleştiğinde asit ve bazın molaritesi, hacmi ve tesir değerliği ile ilintili şöyle bir bağıntı yazılacak ve siz nötrleşme sorularında mutlaka ama mutlaka bu bağıntıyı kullanacaksınız. Bilginiz olsun. Molarite, asidin molaritesi, asidin hacmi, asidin tesir değerliği yani asitteki hidrojen sayısının miktarı. Bazın molaritesi, bazın hacmi ve bazın tesir değerliği olarak ifade edilen hidroksit derişiminin ya da hidroksit sayısı olarak ifade edilecek. Asidin suda oluşturduğu hidrojen iyonu sayısına ve bazın oluşturduğu hidroksit iyonu sayısına biz tesir değerliği diyoruz. Şimdi hidroklorik asit derişim ve hacim verilmiş durumda. Tam nötrleştirmek için, bakın nötralleşme için gerekli şey neydi? MA, VA ve tesir değerliği A eşittir. MB, VB ve tesir değerliği B. Dolayısıyla arkadaşlar asidin baktığınız zaman şurada şöyle asidin molaritesi 0,4, hacmi 300 mililitre, tesir değerliği buradaki hidrojen sayısı 1. Burada 0,2 molar bazın tesir değerliği 1 ve bazın ben şu kısmını bilmemekteyim. Şurası 2 olarak ifade edildiği için VB de arkadaşlar 600 mililitreyi temsil edecek. Nötralleşme tepkimelerinde hidrojen iyonlarının mol sayısı ile OH iyonlarının mol sayıları eşit değilse kısmi nötralleşme gerçekleştirilmek durumundadır. Ve siz eğer ki şuradaki hidrojen mol sayısının hidroksit mol sayısından daha fazla olduğunu biliyorsanız, ortam asidik olduğu için hidrojen derişimini buradaki asit molünden baz molünü çıkartıp toplam hacme bölmek durumundasınız. Ya da buradaki şu baz olarak temsil edilen mol sayısı asit olarak temsil edilen mol sayısından daha fazlaysa arkadaşlar, ortam bazik özellikte olduğundan ötürü hidroksitin şu kısmın derişimini baz molünden asit molünü çıkartıp toplam hacmi böleceksiniz. H veya OH derişiminden ortamın pH'ını bu şekilde hesaplamanız gibi. Kuvvetli asit baz titrasyonu, hacmi bilinen ancak derişimi bilinmeyen bir asidin veya bazın hacmi ve derişimi bilinen bir baz veya asit yardımı ile asidin veya bazın derişiminin bulunmasında kullanılan yönteme biz titrasyon yöntemi diyoruz gençler. Titrasyon yönteminde hacmi ve derişimi belli olan çözeltiye standart çözelti denmek durumundadır.
Şimdi titrasyon düzeneği aslında böyle bir düzenek. Baktığınız zaman bir büretiniz var ve bu büretin içerisine standart baz çözeltiniz konmuş durumda. Erlenmeyer'in içerisinde asit çözeltiniz var ve bu asit çözeltisinin küçük hareketlerle titre edilmesiyle yukarıdan eklenen baz çözeltisiyle karışması sağlanıyor ve bir dönüm noktası olarak ifade edilen kısım oluşturuluyor arkadaşlar. Titrasyon yönteminde standart çözelti bürete derişimi belli olmayan çözelti Erlenmeyer'e konulmak durumundadır. Erlenmeyer'deki çözeltiye indikatör damlatılır ve titrasyonda dönüm noktası denilen yerin oluşturulması amaçlanır bu gayeyle. Çözeltideki indikatörün renk değişimiyle belirlenir. Şekilde belirtilen titrasyon düzeneği için büretin musluğu açılarak standart baz çözeltisi Erlenmeyer'deki asit çözeltisine yavaş yavaş damlatılır. Erlen hafifçe çalkalanır ve damlatma işlemine çözeltinin renginde bir değişim oluncaya kadar devam edilir ve renk değişimi arkadaşlar gerçekleştiği anda büretin musluğu kapatılıp kaydedilip ve bununla ilgili işlemler yapılır. İndikatör renk değiştirerek çözeltinin asit ya da baz özellikte olmasına göre nötralleşme anının gözlemlenmesi sağlanır. Çözeltinin renk değiştirdiği noktaya biz eşdeğerlik noktası veya dönüm noktası ismini veririz. Eşdeğerlik noktasında arkadaşlar pH dediğiniz kavram 7 olmak durumundadır. Dolayısıyla asidin molaritesi, asidin hacmi, asidin tesir değerliği, bazın molaritesi, bazın hacmi ve bazın tesir değerliği bağıntısından yararlanarak hacmi belli, derişimi belli olmayan asit veya bazın derişimlerinin hesaplanması sağlanabilmektedir. Şimdi eğer ki bunları grafikle resmedersek, kuvvetli asitin kuvvetli baz ile titrasyonu için çizilen grafikte elinizde kuvvetli bir asit var ve siz bunun içerisine kuvvetli bir baz ekliyor iseniz pH kavramınızın arkadaşlar artması gibi bir durumdan bahsedeceksiniz. Çünkü pH skalasına baktığınız zaman bildiğiniz üzere 0-7 aralığı nötr, 7-14 aralığı ise, 0-7 aralığı asit ve 7-14 aralığı ise baz özellik göstermek durumundadır. 7 ise bildiğiniz gibi nötr bir bileşiktir. O yüzden arkadaşlar siz kuvvetli asidinizin içerisine baz eklediğiniz zaman pH'ınızın artması gibi bir kavram söz konusuyken kuvvetli bir bazın bakın başlangıç değeri zaten pH'in yüksek olduğu bir değer. Yani şu kısımlardan bir yerden başladıktan sonra siz bunun içerisine kuvvetli asit ilave ettiğiniz zaman pH'ınız giderek düşme gibi bir eylemde bulunacak. Burada da başlangıç yeriniz zaten 0-7 aralığı olarak nitelendirilen asit kısmıydı. Bunu bilmeniz gerekmekte.
Bu kısımda arkadaşlar videomuzu noktalamak durumundayız. Umarım etkili bir konu çalışması olmuştur sizin için. İyi çalışmalar diliyorum.